Bugüne kadar aramızda olanlar. Bence biz birbirimizi çok yanlış anladık. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Bence ben seni çok yanlış anladım.
Vural gerçekten oyun mu oynuyorsun sen benden?
Oyun oynamıyorum. Ben her şeyi unutmaya hazırım. Her şeyi.
Demek öğrendin ha oğlunun ne yaptığını. Demek öğrendin.
Evet, öğrendim. Yine yüzümü yere eğdirdi. Ateş. Bu kavganın ikimize de faydası yok. Ben hazırım. Bitirelim.
Bitirelim Bora.
Bora önünde sonunda yola gelecektir.
Vural. Ben sana oğluna sahip çık dedim. Senin oğlun kendi dahil herkese zarar veren biri. Ve sen hiçbir şey yapamıyorsun. Bu o kadar acınası ki.
Ateş.
Feraye. İyi misin? Sen şimdi arabaya geç. Ben gidiyorum. Bizi o namlunun ucuna koyan sendin değil mi? Neden bitirmedin işimizi? Neden ıskaladın Vural? Ben bunun nedenini anladığımda işte o gün senden hesabını soracağım. İyi misin?
Feraye beni çok korkuttun. Bu yaptığın o kadar tehlikeli ki. O ev, o insanlar, o dünya bambaşka bir dünya Feraye. Bambaşka bir dünya, bilmek bile istemezsin. Lütfen bir daha böyle bir şey yapma oğlum. Sana bir şey olursa
Yaman bilmesin olur mu?
sen söylemek istemiyorsan. Tamam.
Dur. Durdurur musun arabayı? Lütfen.
İyi misin?
Yağmurumu son kez hissetmek istiyorum. Seni çok seviyorum bebeğim. Hep kalbimde. Hep benimle yaşayacaksın.
Özür dilerim. Yaman bebeği benim yüzümden kaybettiğini söyledi. O yüzden sorumlusu benmişim.
Sorumlusu benim. Yaman, Okan, Cemile, hatta Hazal. Yanlış kararlar verdik. Korkakça davrandık.
Hazırdım ben. Vallahi. Onu çok sevmeye hazırdım. Onun için her şeyi yapmaya hazırdım. Hazırdım yani. Çok üzgünüm.